Siz ciddi hı, sevgilimsiniz.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Hı. Vallahi ne gibi gözüküyoruz uzaktan, siz nasıl görüyorsanız oyuz biz.
Evet.
Nasıl bakarsan,
Ortaya Karışık kanalı
Gönlünüze nasıl sığıyorsa.
nasıl bakarsan öyle görürsün demişler.
yepyeni bir videoyla yine sizlerle arkadaşlar.
Siz ne görüyorsanız biz oyuz aslında, daha ötesi değiliz.
Kanal yedi ekranlarının günlük dizisi Yemin dizisinde tanışıp aşk yaşamaya başlayan başarılı oyuncularımızın hayatta sevgili oldukları anlaşılıyor arkadaşlar. Ve her hallerini sevenler için paylaşan başarılı oyuncularımız nişanlı Gökberk Demirci Özge Yağız'ın doğum gününde Özge Yağız'a evlilik teklif etti ve evet cevabını aldı. Şimdi evlilik kararı alan başarılı oyuncularımız evlilik yolunda ilerlemededirler. Pandemi sonrası evlenme kararı alan güzel oyuncularımızın en yeni görüntüler ve haberlerini anında sizler için kanalımızda paylaşıyoruz. Umarız videolarımızı beğeniyorsunuzdur. Bizden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda buluşmak üzere. İyi seyirler.